Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PlayStation'da Rayman oynayacağız. Ve yanımda Kerem var. Kerem gel.
Merhaba arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Allah bir tane buna girelim.
Tamam. Şimdi şu an gözükmüyor.
Bir saniye arkadaşlar, buna girmiş. Bu daha deminki girdiğimiz. Pardon arkadaşlar. Pek pardon. Yanlışa girdik. Evet.
Görebil biraz kaydı görebilsin.
Vaa! Ee, neye girsek? Buna girelim. Buna girmemiştik çünkü.
Evet. Hadi bakalım.
Yok.
Ya hak.
Hadi koşun. Allah.
La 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 la.
Arkadaşlar çok güzel karakter yapmamış mıyım? Arkadaşlar bu videoyu severseniz daha çok çekerim.
Evet. Şunu ben almak istiyorum. Ha, aldım. Sen mi aldın? Allah. Ben düştüm, gel. Bu arada rüzgar.
Arkadaşlar bu galiba YouTube'da yayınlanmayacak. Hani bir kere kendimi tanıtıyorum da Short diye bir yerde yayınlanmıştı. O da orada yayınlanacak galiba bu da arkadaşlar. Çünkü YouTube, YouTube'dan çekmiyorum.
Bekle, hemen geleyim.
Arkadaşlar bölüme girdik.
Bu arada mavi olan benim arkadaşlar.
Ben de
Şu kırmızıya benzeyen bir tane.
Allah! Bay bay. Allah yanlış. Uuu Kerem. Ya Kerem bütün yanlışlara bastın ya.
Ama daha demin ölmedim yanlışa bastığımda.
Çünkü canım vardı. Şunu indirirsin. Gel buna.
Sonra ele.
Ele. Sonra yıldıza.
Hayır, yıldız şey.
Ana gözmüş arkadaşlar. Ben bitirdim burayı.
Tamam. Evet, tiplere bak.
Tiplere bakın ya. <laughs>
Evet, kalp verdi bize.
Koş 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 koş.
Allah. Tıkış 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 tıkış. Şunu alamadım.
Hoppa ben aldım. Hemen şunu kurtarmalıyız. Dönün.
Ben öldürdüm, sen kurtar onu.
Koşun.
Gel.
Allah Allah Allah.
Allah.
Allah. Gel gel. Çabuk şu altını almam lazım.
Tamam sen al, ben burada seni bekliyorum hadi. Baba koşuyorum baba baba. Oradan mı geliyorsun sen?
Ay şurada da var. Koş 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 koş. Ay!
Öldüm, gel yanıma gel.
Arkadaşlar şimdi altını aldım. Koş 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 koş. Allah! Au, uçtu uçtu.
Çok hızlı. Hayır.
Gelin arkadaşlar şunu da kurtaralım.
Oha.
Kurtardık.
Onu da kurtar, ben buradayım.
Koş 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 koş. Arkadaşlar son yer burası biliyorum. Kerem gitme gel. Kerem. Ana altın. Allah.
Kurtarsana beni.
Hayır.
Hayır ya, Kerem de öldü arkadaşlar. Gel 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 gel.
Şu adamı öldürüyorum. Şurada ama kapı. Kapı burada.
Gel. Hayır gel gel. Bu burada altın falan var. Kurtar beni. Gel. Hadi. Hayır ya. Kerem beni bir kurtarsana, ben alayım onu.
Gel.
Sen burada dur.
Sen tamam. Ama o zaman niye sen beni çağırdın?
Aldım. Hayır şu ekran gözükmüyor ki. Ekran.
Ha doğru. Niye beni buraya çıkardın acaba?
Hadi. Aha. Hayır ya, niye bıraktın erkenden?
Çok az kaldı. Hadi.
Hadi. Aşağıdayken zıplasana. Bak aşağıdayken. Heh. Zıpla.
Hmm. Tamam.
Be. Allah geri attı beni.
Niye beni atıyorsun?
Dur. Zıpla.
Hatta dur ben şuraya
Arkadaşlar şuradaki ağacı görüyor musunuz? Ana şurada bir ağaç var cidden. Kerem gördün mü?
Aa evet.
Bak ağaç çıkacak şimdi. Aha çıktı bakın.
Ağaç baba. Canavar ağacı.
Koşar. Ana ana ana. Allahu Ekber. Dur dur gitme gitme, altın alalım.
Hadi gel.